Gidelim mi?
Gidelim.
Tam planı anlatalım dedik. Aldı kızı götürdü. Selin'in de ağzı kulaklarında. Bekle ki yanımıza gelsin şimdi.
Ay boş ver gelmesin. Planı sonra da anlatırız. Baksana çok güzel olmuş.
Hep bakarsın. Belki bu gece de fazla indirir. Burak'ın duygularını belli eder. Hayırlısı. Ay hadi salata falan alalım. Şu ızgaradaki etler mis gibi kokmadan karnımı doyurayım bari.
Hala vegansın.
Demir Bey'e inat veganım.
Sen beni kimle tanıştıracaktın?
Kimseyi de ya seni patrondan kurtarmak için uydurdum.
Sağ ol. Ama ben başımın çaresine bakabilirim.
Biliyorum. Biliyorum da ya çok çalışıyorsun. Eve dosya falan götürüyorsun. Bir iş mi yetiştiriyorsun?
Otel için işte. Yapılacak milyonlarca iş var. O yüzden yüklendim dosyaları. Artık hafta sonu 2 gün çalışacağım. Ne yapayım?
Anladım.
Senin arkadaşın işi nasıl gidiyor? Sen de harıl harıl çalışıyorsun. Çok önem verdiğim belli.
Arkadaş işi işte bilirsin. Hep acil isterler sonra da iptal olur. Hatır için yaptık işte.
O zaman fedakarlık isteyen işlere.
Oo çok pardon ya. Açık havada çarptı herhalde.
Tamam, hiç önemli değil gerçekten.
O zaman şerefe.
Burak.
Taylan?
Ne haber?
Sen burada mıydın?
Yıldırım Bey beni de projeye dahil etti. Bundan sonra sık sık görüşürüz.
Tebrikler.
Hayırlı olsun.
Selin? Neredeyse tanıyamayacaktım seni.
Merhaba Taylan. Aslında tanımana şaşırdım bile. Sadece 2 toplantıda karşılaşmıştık.
Aa, sen unutulacak kadın mısın? Aşk olsun.
Yani tabii öyle de işte.
Bak bu herif üniversitede de böyleydi. Bütün kadınları hoş tutardı. Dikkat et, çenesiyle efsunlar.
Hadi oradan be. Sürekli seni seçiyorlar diye kuduruyorum demiyorsun da. Selin'cim, Taylan'la alakalı bilmen gereken tek şey benim hakkımda ne söylüyorsa yalandır.
Yine de duymak isterim.
Peki. Bir dans karşılığında anlatabilirim.
Anlaştık. <laughs> Ya oturalım mı?
Hemen yoruldum demeyeceksin değil mi?
Yok. Arkadaşlarıma bir merhaba diyemedim.
Peki tamam, sen bir merhaba de o zaman. Ben de bize içecek bir şeyler alayım.
Tamam.
Ne haber kızlar?
Vallahi haberler sende.
Kim o? Ha o mu? Taylan o ya. Biz Yıldırım Bey'in projesinde çalışırken tanışmıştık. Burak'ın da üniversiteden arkadaşıymış. Burak'la ilgili bir hikayeler biliyor. <laughs> İnanamazsınız ya.
Ya aslında çok komik çocuk ya. Dans ederken bir dakika bile durmadı.
Ben uzun zamandır bu kadar gülmemiştim ya.
Selin Hanım, bir dakika benimle gelir misiniz?
Ne oluyor?
Aynı evde yaşarken ikimizin de özel hayatı olamaz. Bunu biliyorsun değil mi?
Sen ne demeye getiriyorsun ya? Açık açık söylesene, derdin ne?
Bak o adamın senden bir beklentisi var.
Demir. Yıldırım Bey'in evindeyiz diye olay çıkarmıyorum. Ama bu münasebetsiz yakıştırman çok canımı sıktı.
İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.